Yazar Kurt Vonnegut, hiciv tarzı ve spekülatif kurgu eserleriyle tanınan Amerikalı bir yazardı. 11 Kasım 1922'de Indianapolis, Indiana'da doğdu ve 11 Nisan 2007'de New York, New York'ta öldü. Vonnegut, savaş, teknoloji, yabancılaşma ve insan doğası gibi konuları ele alan romanları, kısa öyküleri ve denemeleriyle ünlüdür. En iyi bilinen eserlerinden bazıları şunlardır. Mezbaha Beşlisi, 1969 Üzgün Yüz bu muhtemelen onun en ünlü romanı ve 20. yüzyıl Amerikan edebiyatının en önemli eserlerinden biridir. Otobiyografik unsurları bilim kurgu ile birleştirir ve 2. Dünya Savaşı sırasında Dresden'in bombalanmasına odaklanır. Cat's Cradle, 1960, 3 Üzgün Yüz bir nükleer bilim adamının mirasını araştıran bir yazarı takip eden bilim, din ve politika üzerine bir hiciv. Şampiyonların Kahvaltısı, 1970, 3 Üzgün Yüz delilik ve toplumun yıkıcı doğası gibi temaları araştıran bir roman. Mother Night, 1961 Üzgün 102. Dünya Savaşı sırasında geçen kimlik ve ahlak hakkında bir hikaye. Titan'ın Sirenleri, 1959 Üzgün Yüz felsefi ve varoluşsal konuları ele alan ve insanlığın yabancı bir varlık tarafından manipüle edilmesini araştıran bir bilim kurgu romanı. Kurt Vonnegut etkili bir yazardı ve kendine özgü tarzı çağdaş edebiyatta kalıcı bir iz bıraktı.